Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır bir yemek tarifi paylaşımında bulunamıyorduk. Bugün bayramın son günü. Bu arada herkese iyi bayramlar. Bayramın bu son gününde İtalyanların bayıla bayıla yediği bir tarifle karşınızdayız. Focaccio ekmeği. Hamur için hemen malzeme listemize geçelim. Yapımı aslında uzun sürecek bir ekmek bu. Basit ama uzun. Burada altı yüz gram unum var. yirmi gram kadar zeytinyağım var. dört yüz elli mililitre suyum var. Bir tatlı kaşığı e, tuz ve şekerim var. Bir de kuru mayam var. Haydi başlayalım. Şimdi burada altı yüz gram kadar unumuz var. E, eledim ben bu unu. Şimdi kuru mayamızı katıyorum. Önce kuru malzemelerden başlayalım. Şöyle tuzum, şekerim. Şöyle kuru malzemeleri iyice bir karıştırıyoruz. E, stand mikseriniz varsa sizin için daha kolay olabilir. Benim stand mikserim yok, duyurulur <laughs> Gökay Bey'e. Şöyle uzun uzun.
Mesaj alındı.
Bir dakika boyunca bu işlemi yapıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi karıştırma işlemimiz bitti. Burada dört yüz elli milim kadar suyumuz var. Ilık su, ne çok kaynar ne çok soğuk. Suyumuzu ekliyorum. Suyumuzu ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Cıvık bir hamur elde edeceğiz. Sonra bekletme işlerimiz, işlemlerimiz devam edecek. Şimdi hamuru biraz böyle karıştırdıktan sonra hamur kartıyla kalanları alıp biraz elimizle yoğurmaya başlayacağız. Elimize yapışacak, yapışan bir hamur olacak. Etrafında hiç un kalmayacak şekilde yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın elimize yapışıyor. Şimdi hamurumuzu yoğurduk. üç dakika kadar yoğurduk. Hala yapışan bir hamur var. Burada yirmi gram kadar zeytinyağım var. Zeytinyağı şöyle hamurun üstüne döküp bir dakika kadar yoğurup sonra üstünü streç filmleyeceğim. Şöyle katlama yöntemiyle yoğuruyoruz. Şimdi hamurumuzu bir dakika kadar zeytinyağlı, zeytinyağıyla yoğurduktan sonra otuz dakika ön mayalama için bekleteceğiz. Üstünü ben şöyle bir streç filmle örtüyorum.
Güzelce örttükten sonra streç filmle olan savaşımız hiç mi bitmez. Hı. Tamam. Şöyle kapattıktan sonra örtüsünü de üstüne örtüp otuz dakika boyunca mayalandıracağım. Hava sıcak olduğu için belki otuz dakikadan daha kısa sürebilir. Gene ben size vaktini söylerim. Şimdi otuz dakikamız doldu. Hava da sıcak olduğu için bayağı kabarmış. Şimdi arkadaşlar şu şekilde etraflarından alıp içe doğru katlıyoruz. Bunu üç dört defa daha çevirip yapıyoruz. Sonra bir üstünü tekrar streç filmle streçleyip yirmi dakika daha bekleteceğiz. Şimdi etrafından içe doğru katlamalarımızı yaptık. Bir yirmi dakika daha oda sıcaklığında bekleteceğiz. Üstünü hava almayacak şekilde streç filmle kapattım. Yine örtüsünü pardon kapattım, üstüne çekiyorum. yirmi dakika daha bekleyeceğiz. Şimdi yirmi dakika doldu. Oo, bayağı tabii yaz ayında olduğumuz için hızlıca mayalanıyor. Şimdi elime biraz zeytinyağı alıyorum. Aman aman. Annem görmesin. Şöyle. Gene aynı şekilde alttan üste doğru çeviriyoruz. Katlama yapıyorum. Bunu yapmamızın sebebi glutenleri ortaya çıkarmak. Glutenler şu an halay çekiyorlar bence. Hava da sıcak olduğu için onlar için ideal bir ortam. Bu işlemi gene böyle birkaç kez yapıyoruz. Şu elimdeki zeytinyağını da süreyim. Bu işlemi yaptıktan sonra gene bekleteceğiz. Şöyle çevireyim. Altını da yapayım. Yapışan bir hamurumuz var gördüğünüz gibi. Heh. Ee, şimdi o bekletmelerimizi ön maya olarak algılayabilirsiniz. Şimdi asıl mayamıza geçtik. Asıl mayalandırmaya. Ee, toplamda hamurumuz bir buçuk saat mayalanacak burada oda sıcaklığında. Hava sıcak olduğu için bir buçuk saat diyorum. Hamurumuz iki katı olana kadar bekleyeceğiz. Belki bu bir saatte de olur. Ara ara kontrol edeceğiz. Şimdi bir buçuk saat bekletmek için kapatıyorum tekrar örtüsünü. Bir buçuk saat sonra görüşürüz.
Şimdi bir buçuk saatimiz oldu. Hamurumuz da burada bakın. Gayet iki katına ulaştı. Ben ara ara kontrol ettim. Belki yarım saat daha bekleyebiliriz ama daha zaten sürecek. Mayalandırma işlemimiz bitmiyordu. Bu ekmek basit bir ekmek ama gerçekten mayalandırma süreçleri bekletiyor. Siz bir gece önceden de buzdolabında da bekletip mayalandırabilirsiniz. Böyle bir dikdörtgen borcamımız var. Borcamın altını bayağı zeytinyağlıyoruz. Bu ekmeğin en önemli özelliği, ya da elimle yapayım. Zaten hamura da elimi bulaştıracağım. Zeytinyağı arkadaşlar, ama has zeytinyağı, yani zeytinyağı olması gerekiyor. Kesinlikle sıvı yağ kullanmayın. Buram buram zeytinyağı kokması gerekiyor. Şimdi hamurumu görüyorsunuz. Hemen şöyle toplayıp borcamın içerisine yerleştireceğim. Hamur kartımı alsam daha iyi olacak. Bir saniye. Hamur kartımla etrafını temizledim. Gayet güzel görünüyor. Şimdi şöyle borcamıma alabilirim. Şimdi üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Ve böyle yavaş yavaş çok narin bir şekilde şöyle açıyorum. Borcamın şeklini vereceğim. Şimdi focaccia ekmeğimizi borcamımıza aldık. Bir saatte bu borcamımız da mayalanacak. Bu şekilde bu sefer üstünü streçlemiyorum. Ee, örtüsünü yağlandırmadan şöyle üstüne örtüyorum. Bu şekilde de bir saat kalacak. Evet, şimdi bir saat mayalanan, borcamda mayalanan ekmeğimiz bakın nasıl pufidik pufidik olmuş. Şimdi elimizi, parmaklarımızı şöyle biraz suya bandırıp en zevkli kısma geldik. Şöyle, şöyle arkadaşlar.
Tırnak pide gibi oluyor.
Aynen öyle. Türklerin tırnak pidesi gibi düşünebiliriz. Elinize yapışırsa hafif su alıp Bu şekilde çok zevkli bu arada <laughs> bence. Videolarda gördüğüm gibi şeklini veriyoruz. Şimdi şeklimizi verdik. Son kırk beş dakika daha böyle bekleteceğiz. Biraz daha böyle pufidik pufidik bakın kabarmaya başlıyor zaten. Beklettikten sonra üstünün malzemesini ekleyip fırına göndereceğiz. Ve son mayalama işlemi de artık bitti. Hmm, gayet güzel olmuş. kırk beş dakika bekledik. Ee, şimdi artık en güzel kısma geçebiliriz. Ee, geçmeden evvel üzeri içinki malzemelerimi hemen sayayım. Ee, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemeye de bilirsiniz ama ben bunları çok yakıştırıyorum. Bir tane kırmızı soğanım var. yedi sekiz tane cherry domatesim var. Burada dört beş diş sarımsağım var. Ee, zeytinim var. Çekirdeklerini çıkarttım. Burada üç çeşit kekik var. Biri zahter kekiği, e, diğeri Bozcaada'dan aldığımız limon kekiği ya da Gökçeada'da olabilir, hatırlamıyorum. Diğeri de Sivas Dağ kekiği. Burada da taze e, kekikler, biberiye var ve fesleğen var. Bunlarla beraber süsleyeceğiz. Şimdi en başta zeytinyağlı sarımsağı dağıta dağıta süreceğim. Bu işin içine zeytinyağı, sarımsak girince tadının kötü olması bana imkansız geliyor. Şimdi sarımsakları üzerine güzelce sürdükten sonra kırmızı soğanlarımı atıyorum. Gelişi güzel atabilirsiniz. Sıra geldi zeytinlere. Zeytinleri şöyle biraz içlerine doğru bastırıyorum. Bunlar o kadar da yanmasın. Hem keserken belki görünür de. Böyle içlerine doğru batıra batıra. Ne kadar güzel görünüyor şimdiden. Sıra çeri domateslerimizde. Onları da böyle batırıyorum. Hafif hafif. İtalyanlar biliyor bu işi ya. Bu lezzetin kötü olma ihtimali yok gerçekten. Ama uğraştık, kaç saat mayaladık toplamda. Bir hesaplayalım. Şimdi çeşit çeşit kekiklerimizi serpiyoruz.
Bu arada hesapladım da yaklaşık beş buçuk altı saat oluyor.
Yani neredeyse saat üç gibi falan mı başlamıştık? Şimdi saat kaç? sekize geliyor galiba. <laughs> Ama değdi. Umarım sonucu da güzel olur. Kekikleri böyle serpiyoruz. Bol kekikli bir ekmek. En son şu Sivas kekiğini de
Sivas İmranlı.
reklamımızda yaparız diyorsunuz.
Kızıldağ keki.
Peki. Şöyle avucumuzun içinde ovalaya ovalaya döküyoruz. Burada taze fesleğenlerimiz var. İçine şöyle gene hafif batıra batıra koparıp ekliyorum. Uf, ne koktu ama. Ne kadar ferah bir koku. Yapraklarından. Ve son biberiyelerde taze biberiyeler. En son şöyle hafif içine batıraraktan. Evet arkadaşlar, son görüntüsü böyle. Gayet güzel görünüyor. Şimdi artık fırına gitmeye hazır. Ee, önceden ısıttığım fırında e, yarım saat yüz seksen derecede pişirmeyi düşünüyorum. Sizin tabii fırınıza göre değişiklik gösterebilir. Focaccia'mız fırından çıktı. Sıcak sıcak. Böyle sıcak sıcakken gene tekrar üstüne zeytinyağı gezdiriyoruz. Şimdi biraz dinlensin. Keselim. Görüntüsü muhteşem, kokusunu anlatamam bile. Evet arkadaşlar, focaccia'mız hazır. Ee, çok güzel kokuyor. Sunum tabağıma aldım. Üstü kıtır kıtır oldu. Ben dayanamadım, hemen tadına baktım. İçi de yumuşacık. Siz beğendiniz mi Göker Bey?
Gayet hoş ve lezzetliydi.
Evet. Biraz böyle meşakkatli gibi görünüyor ama değdi sonuna. Herkese afiyet olsun.